Merhabalar arkadaşlar, herkese selamlar. Şu anda Fiat Tipo bir nokta altı S X'in içinde bulunuyoruz. Aracımız, e, bin dokuz yüz doksan yedi model. Bu aracı ben pazartesi günü aldım. Yani, e, bugün altıncı günü. Bugün günlerden cumartesi, sokağa çıkma yasağı var. Biraz da havada yağmurlu. Biz dedik bari, e, hatta aracın fotoğrafını çekerken de biraz zorlandım yani yağmurdan gerçekten yani. Çok da rüzgar var şu anda bulunduğumuz yerde. Burası Ümraniye Atakent Mahallesi. Yani bulunduğumuz yer gerçekten biraz rüzgarlı. Dediğimiz gibi arkadaşlar aracımız, e, doksan yedi model Fiat Tipo S X. E, bir nokta altı litre benzinli bir motor var aracımızda. Tabii eski bir araç. Sonuçta yirmi dört yıllık bir araç. Bunlarda A B S, airbag falan, klima gibi özellikler yok. Tabii bazı modellerinde klima var ama bunlarda genelde airbag, airbag falan filan onlar maalesef yok. Elektronik işte fren destekleyicileri, işte ne bileyim, e, aracın güveniyle, güvenliğiyle ilgili fazla çok özellik yok. Ama modeline göre, doksan yedi model bir araç olmasına göre gerçekten, e, aracın oturuş pozisyonu güzel, rahat bir araç. Onun haricinde yol tutuşu falan da bu araçların gerçekten güzel arkadaşlar. Yani virajlara falan girdiğiniz zaman kesinlikle çok fazla bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama sonuçta güvenlik önlemleri, elektronik işte destekleyiciler falan olmadığı için bu tarz araçlarda virajlara falan girerken bu yeni araçlar gibi kesinlikle değil yani. O da bir gerçek. Ha, ama, e, bu tarz bir aracı işte ben mesela, e, yirmi dokuz bin liraya almıştım. Bu aracı daha doğrusu yirmi dokuz bin liraya aldım. Ama ufak tefek eksikleri var. Eksiklerin bir kısmını yaptık işte. Mesela araçta marşpiyel yoktu. Onun haricinde şu öndeki göstergelerimiz var. Göstergelerimizin bir kısmı yanıyor, e, bir kısmı yanmıyor. Daha doğrusu göstergelerin sol tarafı yanıyor, sağ tarafı yanmıyor arkadaşlar. Ama, e, burada çek düğmesi var. Çekten kontrol ettiğim zaman lambaların hepsi sağlam. Ama ya artık fişlerde gevşeklik var ya bir şey var. Sistemde bir anormallik var bir yerlerde. Bunlar tabii ki düzelecek. İşte radyoya da bu arada elektrik gelmiyor. Büyük ihtimalle yani radyoda hiç tık yok, hareket yok. Herhalde bir eksik atık bir sigortada olabilir. Çünkü araba, arabada içinde sonradan takılmış herhalde lambalar falan vardı. Onları herhalde söktüler. Belki de kablolar birbirine değdi, temas etti. Ondan dolayı da sigorta falan attı. Bir şeyler oldu. Bu arada aracımızda L P G de var arkadaşlar.
L P G de var. Ee, L P G'de tabii ki ekonomik bir araç oluyor ama benzinde çok fazla ekonomik bir araç değil. Yani şehir içinde yüz kilometrede bu araç herhalde bir on litre falan benzin yakabilir diye düşünüyorum rahatlıkla. Çünkü e, benzinli araçlar genelde eski bile bunlar. Karbüratörlü enjeksiyon falan da yok bunlarda yani. Enjeksiyon olan, enjeksiyon olan modelleri de var tabii ama bazıları işte enjeksiyonu beğenmiyor ama neden beğenmediklerini de bilmiyorum. Aslında enjeksiyon daha bir, daha iyi bir şey. Sonuçta otomotiv sektörüyle ilgilenen insanların, e, mühendislerin geliştirdiği bir teknoloji. Faydası olmasa adamlar bunu yapmazlar yani. Hem yakıtı azaltıyor hem de araba daha stabil gidiyor. Yani mesela bunlar da karbüratörlü olduğu için bu gaza bastığın zaman birazcık böyle bir ileri geri oynama falan yapar. İşte rolantide çalışırken biraz salak çalışmalar yapar. Ama enjeksiyonlu araçlarda bu o kadar belirgin olmaz yani. Onlar da daha güzel çalışır, daha stabil çalışır. Ayrıca daha az yakıt yakar. Gaza bastığınız zaman aslında enjeksiyonlu araçlar biraz daha fazla yakar. Çünkü araba hızlı gitsin, seri gitsin diye daha fazla yakar. Zaten gücü de yüksektir genelde enjeksiyonlu araçların. Bu yetmiş beş beygir karbüratörlü bir araç. Bunların benzinliler de doksan yüz beygir arası oluyor bildiğim kadarıyla. doksan yedi beygirdi galiba, tam hat-, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu aracın tork gücü de yüz yirmi dört Newton metre arkadaşlar. Yani, e, bir nokta altı litre benzinli motor, yetmiş beş beygir güç, yüz yirmi dört Newton metrede torku var bu aracın. Aracımız böyle bir araç. Ayrıca aracımızın ağırlığı da, e, bin elli kilo civarı. Yani bunun klimalı falan olanları da var. İşte onlar bin yüz kiloya yaklaşıyor ama bu araç bin elli kilo. Arkadaşlar bu aracı neden aldınız diye sorarsanız bu araç şekil olarak güzel bir araç. Ee, bir de tutulan bir araç. Bu çok, öyle çok, e, tutulmayan bir araç değil. Eski model olmasına rağmen. Yani eski araç binen arkadaşlar mesela genelde bu tarz araçları tutarlar. Zaten Facebook'ta falan bu tarz araçların genelde grupları vardır. İşte Megane iki vardı bende daha önceden. Onun da mesela grupları vardı. Bu Tipo ile ilgili gruplar da var mesela. Tipo Krallığı var mesela. Yani hatta ben o gruptayım şu anda. Ee, böyle Facebook grupları falan da var. Yani bu araçları sevenler var arkadaşlar gerçekten. Yani aileye gidecek bir araç mı diye sorarsanız evet, aileye gidecek bir araç. Ee, ufak aileler için ideal bir araç. Aracın arkasında, e, üç kişilik bir oturma alanımız var. Ön tarafta iki kişilik, yani beş kişi rahatlıkla bu araca sığıyor. Uno'lar var mesela. Bunların bir ufağı. Onlar da dört kişiden fazlası genelde sıkıntı yapıyor ama bunlar da beş kişi rahatlıkla yolda uzun yola bile gidebiliyorsunuz. Arkadaki bagaj hacmimiz de fena değil. Aracımızın bagaj hacmi de üç yüz elli litre. Yani o panzolitin altındaki alan üç yüz elli litre gibi bir alan var. Gerçi bu C sınıfı bir araç ama tabii zamanının C sınıfı bir araç. Bunda sadece işte, e, hidrolik direksiyon var. Ön iki cam otomatik. Onun haricinde de başka bir şey yok arkadaşlar. Yani öyle konfor olarak. İşte baş dayamaları var ama arka koltuklarda baş dayaması yok. Emniyet kemerleri var. Yani emniyet açısından sadece bunlar var. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Yani A B S, E S P falan dediğimiz gibi zaten başta da söyledik. Bunlarda öyle bir özellikler aramayacaksınız. Zamanının güzel arabalarından bir tanesi. Bu arada yağmur da bir hızlanıyor bir yavaşlıyor ama bilmiyorum, mikrofonu aşağıya koydum fazla yağmur sesi gelmesin diye. Şöyle cama doğru bir yaklaştırayım.
Gerçi şu an azaldı ama. Neyse. Ee, bir de şöyle bir şey de var. Bu araçları mesela benim bazı e, işe gidip gelen arkadaşlarım var. O arkadaşlar da bu araçları kullanıyorlar. Yani e, tiposu olup da sadece bunu işe gidip gelmek için kullanan arkadaşlar da var. Çünkü arkada dediğimiz gibi e, üç yüz elli litre bir bagaj alanı var. Böyle ufak tefek tamirat işlerine gidip gelen, işte su tesisatı yapan falan arkadaşlarımız var. Onlar da bu araçları kullanıyorlar. E, o işlere uygun ama tabii ki çok fazla büyük mesela e, malzeme taşıyan insanlara zaten sonuçta binek bir araba bu. Çok fazla uygun bir araç değil ama ailelere dediğimiz gibi işte genelde elli yaş civarındaki insanlar da bu araçları şu anda gene tercih ediyorlar. Çünkü onların zamanının arabasıydı bu. Gerçekten o dönem çok tutulmuştu bu araç. Hem şekil olarak hem güzellik olarak. Aracın dış şekli güzel. Bu araçlara çok aksesuar da yakışıyor arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Hatta Facebook'taki gruplarda bakarsanız gerçekten görürsünüz. Çok güzel, çok şekilli arabalar yapıyorlar. Bir de tabii bu araç o dönem çıktığı dönemde bunun dijital ekranı var. Bu ekran da gerçekten bayağı bir ilgi çekmişti o zamanlar. Değişik böyle o, o dönemde işte bir de e, Kara Şimşek filmi vardı bu otomobille ilgili. Onun etkisiyle işte insanlar bu araçları gerçekten çok tuttular. Döneminin güzel araçlarından bir tanesiydi yani. Bir de ben bu araçların kullanıcılarının işte bu karbüratörlü olanlarda araçlarda stop etme modeli e, kronik rahatsızlığı olduğunu söylüyorlar ama ben hiç denk gelmedim. Daha tabii ben stop ettirdim ama aracı kendim stop ettirdiğimden dolayı oldu yani kendi hatamdan dolayı ama onun haricinde rolantide falan çalışırken araçta şu ana kadar stop etme falan denk gelmedim. Hatta gazda da rahatlıkla çalışıyor. Benzinde de çok fazla çalıştırmadım aslına bakarsanız. Ama öyle şu ana kadar öyle bir rahatsızlığına rastlamadım. Ama tabii ki yaşından dolayı e, boyalarda falan sıkıntılar vardı. Bunlar da güneş yanığı falan genelde oluyor çünkü yirmi senenin üzerinde bir araç. E, birkaç parçasını hatta aracın boyadık. Güneşten dolayı biraz yanmış yanıklar vardı. O parçaları boyadık. Dediğim gibi işte maşpiyel taktık. İşte şu koltuğun kö- köşesinde bir e, birazcık yırtılmıştı. Şansımıza e, koltukçuya gittik. Orada da aynı koltuğun şeyi, daha önceden başka bir aracın işte koltuklarını komple sökmüş. Başka e, kılıf yapmış ona. O kumaştan tam da benim arabaya da uydu yani. Eski olduğu için de çok sırıtmadı. Halbuki yeni bir kumaş taksaydık e, illaki biraz sırıtacaktı ama şansımıza aynı kumaş denk gelmiş oldu. E, aracımızda arkadaşlar onun haricinde işte teybimiz var. Fanla ısıtması. Bunlar normal şekilde bütün araçlarda olduğu gibi var. Zaten aracın daha detaylı bir incelemesini yağmur yağmadığı bir gün içini dışını komple etrafını falan çekeceğim. E, İnşallah o videoyu da izlersiniz. Bu araçta dediğimiz gibi dijital ekran var demiştik. Tabii bunun analog ekranlı olanları da var. Dijital olanları da var. E, bunların İtalyan yapımı, Türk yapımı olanları da var. E, ayrıca bu araçlarda bir dört, bir altı ve iki litre motorlar var. iki litre motorlar biraz daha güçlü seri araçlar. Onlar çok fazla Türkiye'de yaygın değil ama genelde onu e, Yarış yapan adamlar falan getirdiler benim bildiğim kadarıyla döneminde. Hatta onları modifiye ettiler. iki yüz beygir, üç yüz beygirlere kadar çıkarttılar. Yarışlarda falan kullandılar. Çünkü az önce de dediğim gibi bu araç arkadaşlar aerodinamik yapısı güzel. Bir de yola oturuşu falan da bunun çok güzel gerçekten. Hani o dönemine göre A B S falan, e, elektronik destekleyiciler yok ama yola oturuşu falan gerçekten güzel. Frenleri falan güzel. Yani fren ayarları falan yapıldığı zaman araç gerçekten, e, yol tutuşu, frenleri falan gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. E, bir dört bir altı motoru var dedik. bir dörtler işte, e, genelde enjeksiyonlu enerji motorlar var. E, zaten bunların motorlar Fiat Siena'da, Fiat'ın, e, Doğanlarında, Şahinlerinde falan da kullanılan motorlar yani. Aynı motorlar. Sadece bunlar önden çekişli. İşte Şahin, Doğan, Kartal onlar arkadan çekişliydi. Onlarda şaft var. Bunlarda da işte ön taraftan ön tekerleğe bağlantılar falan var. Ee, biraz daha seri, biraz daha hafif araç oluyor o yüzden de. Yani, e, Doğanlara, Şahinlere göre önden çekişli olmanın avantajı olarak biraz daha seri. O da yani biraz daha seri dediğim aslında bunları yüzde yirmi, yüzde otuz kadar daha bir serileştiriyor. Ayrıca yakıt olarak da daha ekonomik bir hale getiriyor bu serilikten dolayı. Ee, bir de aslında bakar, e, aslına bakarsanız arkadaşlar bu araca biz çok yabancı değiliz. Çünkü bizde daha önceden Tempra vardı ve biz o Tempra'yı da aşağı yukarı bir yedi sekiz sene kadar kullandık. Zaten dizayn, iç dizaynı aynı. Sadece onun arkası Station'dı. Station Tempra'ydı bizdeki. Tabi biraz daha bu araca göre biraz daha ağırdı. Ee, o da bir altı benzinli motordu. Yani ona aşağı yukarı bu araçlar zaten hep aynı. Bizim de o araçtan dolayı bunda da çok fazla yabancılık çekeceğimiz bir şey yok. Sonuçta içi aynı dizaynı falan. Şimdilik, e, Fiat Tipo hakkında anlatacaklarım bu kadar. E, başka merak ettiğiniz şeyler de varsa onları da yorumlara yazarsanız size elimden geldiğince dönmeye çalışırım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Daha sonraki videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri de açabilirsiniz. Bol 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 yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yorumlarınıza dönmeye çalışıyoruz. Araç hakkında veya başka araçlar hakkında gene aynı şekilde merak ettiğiniz şeyler olursa onlara da cevap vermeye çalışırız. Bu arada şu anda mübarek Ramazan ayı içerisinde bulunuyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diyoruz. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı, niyetlerimizi kabul etsin inşallah. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı pazarlar.